La la la. La la ana ev yanıyor Civan. Duman çıkıyor, o ne? Koş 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 koş. Civan. Oha Civan, senin de bakman lazım. Bak. Bu ne mısır? Lan bunlar kimin mısırı?
Ne yaptığını zannediyorsun? O mısırlar benim, sakın yemeyi düşünmeyin ha.
O yemiyoruz ki. Sen bir kere niye bunun buharını açmadın? Buhar olmuş bak. Allah Allah, bunu açmaya gelmiştik.
Ha, akıl edemedim. Tamam, teşekkürler.
Civan gitti galiba. Hadi gel artık alalım bunları.
Bizi buradan boyamaz mı?
Yok yok, bulamaz Civan, mısırları ye. Geldi.
Nerede?
Buradayım burada. Sizi bekliyorum. Çabuk inin aşağı.
Hop ya, yakalandık. Civan ilk sen in.
Sen
Sen in, bana ne? Ya bana ne ya?
Oğlum çabuk inin lan. Yoksa bu merdiveni buradan alırım, kalırsınız ha bütün gün burada.
Mısırlarım. Anne.
Eyvah. E, çok korkuyorum.
Korkuyorsun diye çıktın o zaman.
Ee mısırlar orada kaldı. Kim alacak ya? Of, bıktım sizden ya. Her şeye uğraştırıyorsunuz.
Ee bizi indirdi, kendi çıktın. Ben de merdiveni alırım. Sen de inemezsin.
Anne burada kaldım. Yardım eden yok mu?